Postun üstünde Allah'ım beni görüyor diye oturdun mu başka bir hal gelir, kalbini yine arş-ı azama açarsın. İçerisine füyuzat-ı ilahiye-i Rabbimiz saçar. Onunla da bir müddet oturduktan sonra dersin işte zikirleri bunun yerine, murakabayı zikir yerine tutun diyor. Zikrin neyin hep tamam olmuş oluyor. Bir tevhidin kalıyor, tevhide çekersin. Bu zikir de tamam oldu mu, üstazına haber verdim mi? Estağfirullah, bismillah. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Allah'ımız habli verid damarınızdan size daha yakınım. Habli verid damarı kalbin yanından geçen, arş-ı azama dikilen telsiz direği gibi füyuzat-ı ilahiyeyi indiren bir direktir. Kalpte Efendimiz bunu birer birer bize haber verdi ve bunu sormuştum. Habli verid damarı diye boynumuzdaki şah damarlarına diyor hocalar, hayır hayır dedi. Onlar bilmezler dedi. Kalbin yanından geçen damar dedi. Damadı alileri dedi ki sen ne diye benim yanımda böyle sualları sormayın? Neler söylemiş Efendimiz iç aleminden dedi. Her zaman tabi herkese söylemiyor. Bize birer birer söyledi. Takriben 7 yaşında babam İstanbul'dan geldiyse ondan beri zikre oturur. 10 yaşında annemden intisaplıyım. 14 yaşında pederim dedi oğlum ders okuyor mu? Annem verdi de o da halifeydi kadınların. Kadınların halifesi oğlum dedi, benden al. 14 yaşında Tahal Hariri Efendimiz intisap etti, sen de intisap et dedi. İntisap ettim. Lehül hamd vel minne. Allah'a hamdolsun. Yani noksan, kör sakat şimdiye kadar Allah'ımızın yolunda yuvarlanıyor. Allah rızasına muvafık getirsin. Şöyle böyle demeyle kendine bir varlık getiriyor zannetmeyin. Çünkü pederim hem babası hem annesi tarafında emirlerden, yani seyitlerden, onun oğlu olmakla da iyi olmanın imkanı yok. Hepinizin ayağının turabıyım. Benden daha alçak kimseyi göremiyorum. Sizin dualarınız hürmetine Allahu Teala Hazretleri bizi de iyilerle beraber haşr-ı cem etsin. Yuhşerül mer'u mâ men ehabbe. Kişi sevdikleriyle beraber haşr-ı cem olur. Bunu ölmeden evveli teypime söyleyeyim de Ali Ramazan'ımız arkadaşlarına haber verir diye söyledim. Allah rızası için sizin dualarınıza muhtacım. Ondan sonra murakabayı muhabbet gelir. O da zamanı gelince haber verilir. Böylelikle derslere Efdalül amel etvemuha. Amelin ziyade eftalı devam edileninde. Bazı bırakıp bazı devam etmede bir faide temin edemezsiniz. Bütün ömrünüz sona erene kadar aldığınız evradı nasıl 5 vakit namaz farzsa buna da farz demiyorum, buna da vacip diyorum. Buna da böyle devam edersen bir faydasını görün. Devam etmez de benim gibi avara olursan az istifade edin. Yok, eğer iyi devam edersen daha çok faydan olur ve semeran olur. Semera demek meyvan olur. Meyvan demek mıntıkanda adamları teşvik ederek onları da bu yola delalet eden. Ta önünde dedim ya şeyimin başlangıcında, ya Ali senin delaletinle bir kimse hidayeti bulursa dünya mafiha senin olmaklıktan daha hayırlıdır dedim ya. Aynı eddallu alel hayri kefaili, yine yeniden konuşuyorum, bir kimse bir kimseye hayra delalet ederse o kimse o hayrı işlemiş gibi sevaba nail olur, ötekinin de sevabından küçücük bir gedik eksilmez. Allah ona verdiğinin bir misli de o yolu gösterene verir. Bunun için hani etrafınızda meyveleriniz, yalnız kendinizin için mi çalışırsınız, nefsinizin için? Böyle arkadaşlarımızın içinde çalışalım inşallah. Bunu başa yetirelim. Böyle ötekinin, berikinin sözüne bakmayalım. Allah rızası için bize mektup yazanlar da var. Gönülden düşürdün mü efendim diye. Yok. Birinci kusurda, ikinci kusurda, üçüncü kusurda kalbimizden katiyen düşürmek. Dördüncü yine aynı inatlaşır da yaparsa o zaman kendi kendine kalbimizden düşüyor. Allah böyle düşürmesin kardeşim, şaşırmasın.